Başlattım.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben Alp.
Ben de Buğra.
Ee, hatırlarsanız geçen bölümde ben madene indim. Hatta ilk inişimde ölmüştüm. Ee, evimizin şekli böyle oldu. Ee, şimdilik küçük bir orman evi ancak olsun. Ben madene indiğimde kırk altı tane kömür, elli iki tane de demir kazdım herhalde lan. Neydi? He, doğru. İşte o şekilde kastık. Zırh falan yapmadık ancak işimize yarayacak aletler yaptık. Şimdi gerçek survival'a başlıyoruz. Gel kanka.
Nereye?
Gel. Gel.
Bir dakika lan, ben açım. Lan yemek yok.
Gel işte yemek alalım gel.
O kadar biftek vardı lan. Ne yaptın?
Oğlum lava düştüm ya.
Oğlum onları niye vermedin ya? İlla too many items'tan alacağım.
Hayır alma lan alma. Survival oynuyoruz lan alma.
Bir tane al.
Abi. Burada domuzlar var. Domuzları keserek öldürürüz. Lan domuzlar nereye gitti?
Yedim Alp. Ben bir tanesini gördüm.
Ee, arkadaşlar bu bölümde olarak ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Madene ineriz.
Ya da ilk önce bir evin erzak işlerini halledek.
Tamam sen onları yap, ben madene ineceğim. Maden bulursam seni çekerim yanıma. Yani sen başka yerde olursan.
Evet. Arkadaşlar bizim böyle serilerimiz olacak. Zaten anlamışsınızdır. Part part yapacağız. Bölüm bölüm. Ee, kimi zaman eğlenceli maplar açarken kimi zaman uzun sürede meyvesini verecek maplar açabiliriz. Ee, beğenme işi size kalmış zaten.
Ee, arkadaşlar bizim ee, sadece şey böyle survival'la kalmıyor. Creative'de sistemler falan yapmayı da göstereceğiz.
Kanka ben bir tane mağara buldum.
İyiymiş. Ben de bir tane bulurum. Sen ona in. Ben de başka bulayım.
Kömür, kömür kazıyorum. Oyun lag'a girdi ben. Lag'i.
Wow, ben ormanı buldum Alp.
Orman zaten kuzeyde. Ah.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Abi oyun buga girdi. Maşallah her şeyi gördüm. Elmas elmas da gördüm.
Oğlum senin öyle. Habire buga giriyor. Vallahi bende hiç öyle bir sorun yok. Normal. O kömür gördüm.
Ben de... Ay ben bir çıkayım ya.
Çık bakalım.
Of, gıcık oldum. Arkadaşlar ileriki bölümlerde e, Mertcan diye bir arkadaşımız daha gelecek. Bizden daha daha pro. E, yani noob değil, kesinlikle noob değil.
Yani daha iyi demeye çalışıyor.
Evet. Nasıl desem, o gelince oyunumuz birazcık daha eğlenceli olabilir yani.
O bizden daha iyi oynuyor. Ee, daha çok şey biliyor oyun hakkında. Ee, oyunun hikayelerini biliyor. About dediğimiz bir tür hikaye oyun türü. Wow, bu da ne?
Son...
Ha, çakıl düşüyormuş lan. Ben diyorum bu ne lan böyle falan.
Aa mantar, mantar şey yapayım mı mantar?
Al al, güveç yaparız.
Ee, arkadaşlar e, mesela bizim videolarımızda Survival'da öğrenemediğiniz şeyleri aşağısında paylaşım yapma bölümü var.
Abo, çakıl taşı.
Oradan bize sorabilirsiniz. Biz size kolayca cevap veririz.
Paylaşım yapma bölümü dediği de yorum bölümüdür arkadaşlar.
Oğlum ne bileyim.
Allah belanı versin. Üstüme çakıl düştü. Ölüyordum. Ama ölmedim.
Üstüne çakıl düş. Ha. Ha. Ha falan. Pembe domuzcuk, pembe domuzcuk.
Tamam hadi.
Aa, aa, fidan buldum. Bizim evin oraya ağaç ekek mi? Ne gerek var lan?
Abi şeyde de bir sürü fidan var.
Oo kanka ben iyice uzaklaştım. Aa ben ormanı buldum.
Benim eve ev neydi ya? Hangisiydi? Yani
Kuzu buldum. Gerçi yatak yapmıştık zaten.
ha bak. Benim eve kaç metre varmış? üç yüz on iki metre.
Senin mi bizim mi?
Benim. Sen neredesin tam olarak bilmiyorum.
O kurabiye için kakao çekirdeklerini kırayım mı?
Alp ne yapıyorsan yap kardeşim ya.
Ha niye? Çekirdek ha düştü.
Aa, kar biyomunu buldum ya. Üf.
Püh. Alp daha yeni mi geldin sen buralara ya?
Evet, ben mağaradaydım. Ben mağarada canımla cebleş... Mesela kömür bulduk. Kömür bulduk, artık torç yaparız.
Adam anlayacağınız gibi mal yani. Ne diyebilirim?
Abi şöyle şeyleri insanların önünde yapmasan.
Şaka yapıyorum kanka, şaka. Ulan bir maden bulabilsek.
Buzda, karda maden bulmak yararlı. Elmas çıkar.
Bu da maden değilmiş ya. Of. Olsun.
Arkadaşlar oyunda yanıltıcı madenler olabilir. Ee, mesela girdiğinizde aha bu madenmiş dersiniz. Ancak bir sürede bitebilir. Yani dikkatli olmanız söylenir yani.
Ee, benim oyun çok kasmaya başladı.
Sen benim F P S'm yirmi altı F P S ile oynuyorum. İnternet hızıma bakar mısın?
Benim on bir lan altı F P S'm. on bir altı.
Kanyon buldum, oh düşüyordum.
Ee, arkadaşlar biz sadece e, Minecraft videoları da çekmeyeceğiz yani. Oha, nereye düştüm ben böyle?
Kanyon gibi bir yere düştüysen sen aynı yere düştük.
Yok, ben yürüyordum. Düştüm. Mağara beni buldu pampa.
Evet. Buğra arkadaşımızın dediği gibi sadece Minecraft videoları çekmeyeceğiz.
Ee, Counter Strike Source da çekebiliriz. Oha. Oha, bu ne lan, aşağısı ne öyle? Alp sence ineyim mi aşağıya?
İn lan.
Lan çok korkutucu görünüyor.
İn in. Hadi oyun lan.
Ne lan?
Arkadaşlar oyunda herhangi bir, yani oyuna yeni başladıysanız oyunda canavar görünce ondan kaçın. Ee, demir itemleriniz olunca iskeleton veya creeper'a dalabilirsiniz. Ancak creeper'a dalıp hemen geriye kaçın. Buna vur kaç denir. Çünkü creeper patlayan bir yaratık. Yani nasıl desek kafasını dinamit oluşturuyor gibi bir şey yani.
Bir patlıyor böyle, şişiyor şişiyor. T N T gibi.
Evet aynen T N T gibi.
Like T N T.
We like T N T.
Bak oyun hızlandı biraz.
T N T. Benimki de hızlandı. O benimki çok hızlı oldu. Güzel oldu. Sevdim.
Wow, mağaranın içinde kanyonumsu bir şey buldum.
Lan benim gittim kanyon olmasın orada.
Allah belanı, aşağı düşüyordum. Oh. Su var ama. Bak su var, suya atlıyorum ben. Na, gel.
Kanka ben de suya atlayıp kanyona girdim. Kar biyomunda mı?
Evet.
Gel kanka.
Buradan çıkmak mesele ya.
Yok. Daha ilerisinde çıkış yeri var.
Kanka bu kanyon ama mağaranın içinde kaçıncı katmandaymış? otuz altı.
Benimki elli üç, ne yapak? Ee,
Alp sen buraya gelmemişsin.
nereden anladın?
Çünkü burada demir var ve sömürülmemiş.
Evet arkadaşlar. Bora arkadaşımızın dediği doğru. Ben demiri gördüğümü sömürüyorum. Demire ayrı bir tutkum var.
Benim de elması.
Elma çıkartmak için ne lazım?
Ee, arkadaşlar bu arada elmas çıkartmak için lava inmeniz lazım. Lav seviyesi yani e, evet on birinci katman olduğunu nasıl anlarsınız?
on birinci katman.
F üçe basıp orada Y yazar. Y harfi var. Orada kaçıncı katmanda olduğunuzu gösterir. Öyle kaçıncı katmanda olduğunuzu bilirseniz nereden lav çıkacağını, nereden elmas çıkacağını bilebilirsiniz.
Mesela demir seviyesi, yani demiri her seviyede, her mağarada bulabilirsiniz yani. Çünkü demirin be-, belirli bir seviyesi yok.
Ya ben ya ben geçen gün şeyde buldum demiri ya. Hmm, bir çölde bildiğin yürüyordum, yerde gördüm demiri.
Abi zümrüt nereden çıkıyor? Ben hiç bilmiyorum ha.
Ben zümrüt çok buldum da çıkartması, yani onu bulması çok zor ya. Zaten çıksa çıksa e, bir tane çıkıyor zümrüt. Etrafında hiç bulamazsınız zümrütü.
Var ya. Evet, bu arada neden zümrütü sorduğumu size söyleyeyim arkadaşlar. Zümrüt kesinlikle, e, oyunda bir köy bulduğunuzda sizin para değeriniz olur. Mesela bir zümrüte altmış dört, yani bir stek ok alabilirsiniz. Bir stek demek bir maddenin altmış dört tane alınmış halidir. Bunu da söyleyeyim bari.
Evet Alp, e, bilgilendirdiğin için sağ ol. Söz sende Buğra.
Ee, ben buradan nasıl çıkacağımı düşünüyorum. Faka bastım. Hiçbir yerde çıkış yeri yok. Videoyu izleyenler bilir.
Abi difficulty kaç?
Bir.
Ben niye hiç yaratık görmüyorum?
Mağaradan mağaraya değişir.
Mağarada değilim ki.
Olsun. Ben ne bileyim, gerçi ben de hiç görmedim de.
Aa bu. Oha! Yürürken mağaraya düştüm.
O, ulan ben de az önce yürürken mağaraya düştüm ha. Ve ben on yedinci katmandayım. Lav görüyorum bir yerden. Altın. Yahoo.
Oha, bir tane kanyon gibi bir yer.
Alp.
Ve daha aşağısı var. Burada demirler var.
Yahoo. Koş Alp koş. Galiba aynı yerdeyiz.
Aşağı iniyorum. Su var burada, akıyor.
Meşale falan hiç konulmamış mı?
Konulmamış.
Ha, o zaman ben gelmemişim. Yani aynı yerde değiliz. Lan her an lava düşebilirim. Shift'e basarak yürüyorum.
Dikkat et kanka.
Ya ben buradan nasıl geçeceğim? Aşağıda lav var ya. E ben de shift'e basıyorum.
Ee, yanıma ışınlan oğlum.
Hayır lan hayır. on dördüncü katmandayım. Buraya kadar gelmişim.
Yanına ışınlan o zaman, ben de yardım edeyim sana.
Tamam, kurtuldum.
Yanına ışınla.
Bekle. Allah belanı, lava düşüyordum.
Ee, arkadaşlar bu oyunda madencilik gerçekten de önemlidir.
Alp. Alp.
Çünkü her efendim.
Alp. Ee, sakın kıpırdama, seni yanıma ışınlıyorum. Çünkü her tarafta lav var. Tamam, sakın sakın kıpırdama.
Shift, Shift'e basılı duruyorum. Arkadaşlar bu arada neden shift'e bastığımızı söyleyelim. Ee, shift'e basınca oyuncu eğilme yapıyor ve mesela yüksek bir yerdeyseniz, bir tane karede yaşıyorsanız bu gerçekten de önemli bir özelliktir. Kanka ben hiçbir şey göremiyorum kafandan.
Ne göremiyorsun lan? Nasıl?
Ha tamam. Her taraf lav dedim, bu muydu?
Ee, Alp üç yüz doksan yedi megabayt olmuş. Artık videoyu durduralım. Ee, biz arkadaşlar belki bir sonraki şeyde buna devam edebiliriz. Bilmiyoruz. Neyse, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bizi izlemeye devam edin. Goodbye.
Bye bye.